General Shepherd'ın diğer YouTube videolarında anlatılanlar ve yazılan yorumlardan gördüğüm kadarıyla Call of Duty oyuncuları tarafından hain, oportunist, pislik bir adam olarak anılması, çoğunlukla çok sevilen Ghost karakterini öldürmesi ve az da olsa Task Force'u çaktırmadan kendi çıkarları için kullanması yüzünden ortaya çıkmış bir durum. Yani Shepherd'ın hain olarak anılmasının temel sebebi oyuncuların çok sevdiği iki karakteri öldürmesi, aslında hepsi bu. Fakat General Shepherd'a Ghost, Soap ve Captain Price gibi karakterlerle oyunun bize kurdurduğu o romantik bağı kopararak baktığımızda ve Shepherd'ı oyundaki dünya düzeni, ülkeler arasındaki çıkar ilişkileri, politika ve siyaset çerçevesinde incelediğimizde Ghost'u öldürmesine, Makarov'u piyon gibi kullanmasına, Rusya-Amerika savaşını tetiklemesine, hatta Makarov'un yanı sıra diğer birçok terör örgütüyle de dirsek temasları kurup bedeli ağır olan oyunlar kurmasına rağmen evet, General Shepherd sonuna kadar Aladdin'dir, pardon, haklıydı. Peki neden? Oyun her şeyi sürekli terörist olarak betimlenen aşırı sağcı Rus örgüt lideri İmran Zakhaev'e yükleyerek başlıyor. Oyuna göre Rus iç savaşını İmran Zakhaev başlatmış, üstüne Orta Doğu'da darbe planlamış, yetmemiş bir de Orta Doğu'ya nükleer başlık transfer etmiş. Adamın savaş uçakları var, tankları var, Rus ordusuna doğrudan erişimi var, okyanusun ortasında gemi vurduruyor, yetmemiş bir de Amerika'yı tehdit eder hale gelmiş ve CIA de dahil tüm Amerikan kuvvetleri bu adamı basit bir terörist olarak niteliyor. Vay koyayım. Bu oyunda Amerika'yı kim yönetiyor çok merak ediyorum. Galiba Özgür Özel Amerikan başkanı olmuş. Çünkü İmran Zakhaev eğer tüm bunları yapabiliyorsa terörist değil, bildiğin Rusya'da milliyetçi devrimin lideri haline gelmiş. Ki nitekim İmran Zakhaev'in ta Sovyetler Birliği döneminden beri milliyetçi bir Rusya inşa etmek ve Rus İmparatorluğunu yeniden kurmak için çalışmalar yaptığı, devlet kadrolarına adam yerleştirdiği, kendi ordusunu kurduğu ve medya yoluyla kamuoyunda destekçi topladığı, Kaptan Price'ın Soğuk Savaş döneminde Çernobil'deki görevinden anlaşılmakta ve bu görevden aslında şunu da gayet net anlıyoruz. Eğer Soğuk Savaş döneminde mevcut Sovyet rejimi yerine İmran Zakhaev tehlikeli görülüp ona saldırılıyorsa demek ki bu adam Batı'nın esas korktuğu tehlike. ABD'nin danışıklı dövüş içinde olduğu Sovyet rejiminin içinde hızla büyüyen bir güç. Dünya siyaset arenasını ve güç dengesini kökten değiştirecek bir lider Zakhaev. Ayrıca muhtemelen 1970'lerin milliyetçi komünist Çin'inden sağlam destek almakta. Şimdi dönelim oyunun geçtiği yıllara. Karşınızda İmran Zakhaev gibi bir milliyetçi devrim lideri var. Adam Orta Doğu'da petrol zengini bir ülkeye tıpkı Amerika'nın yaptığı gibi içeriden darbe yaparak ele geçirmiş ve muhtemelen petrol zengini diğer Orta Doğu ülkelerinde de aynı şeyi yaparak Rus yanlısı yönetimler kurmak ve Amerika'nın Orta Doğu'daki petrol kaynaklarına ulaşımını engellemek istiyor. Amerikalılar ise İmran Zakhaev'in Orta Doğu hamlesini sadece dikkat dağıtmak için yapılmış bir hamle olarak değerlendiriyor. Petrolmüş, İran'mış, stratejik hedeflermiş, bunların hepsi hikaye. Aynen, dikkat dağıtmak için nükleer başlık koyuyor adam oraya. Neyse. Bunu yaparken de Rusya'da bir iç savaş yönetiyor ve kazanıyor da Zakhaev. Ayrıca Avrupa'da da kendi gizli servisini kullanarak CIA'in gücünü tarumar ediyor ve Amerikalıların buna karşı tek yaptığı şey El Esad'ın elinde nükleer bomba olabilir. Hadi demokrasi götürelim oraya. Yani CIA bir counter harekat mı başlatsaydı Avrupa'da? Zakhaev'e karşı savaşan Rus ordusuna lojistik destek mi sağlasaydı acaba Amerika? NATO uçakları kaldırıp Zakhaev'i bombalasa mıydı? Direkt El Esad'a saldırmak yerine karşı terör örgütleriyle tıpkı Suriye'de olduğu gibi El Asad önce yıpratılsa mıydı acaba? Ama yok.
Amerika direkt demokrasi götürmeye karar verdi ve bu defa Saddam'da olduğu gibi olmadı. El Esad'ın elinde gerçekten kitle imha silahı vardı ve yaklaşık 50 bin kişilik Amerikan kuvveti bir anda yok oldu. Amerika Orta Doğu'daki güçlerinin çoğunu kaybetti ve El Esad'ı destekleyip ona nükleer verenin Zakhaev olmasını ABD bilmesine rağmen ne yaptı dersiniz? Hiçbir şey. Sadece kınadı ve İmran Zakhaev'i öldürmek ve operasyonlarını engellemek için mevcut özel birimlerini kullanmaya karar verdi. Hepsi bu. Lan adamın ordusu var. Koskoca Rusya'yı ele geçiriyor ve sen sadece özel birimlerinle mi işi bitireceğini düşünüyorsun? Ne lan bu, Avengers mı kuruyorsun? CIA 31 çekiyor. Delta Force ama Barbie Girl diye şarkı söyleyip TikTok'a atıyor. Deniz kuvvetleri balık avlıyor. Hava kuvvetleri öyle takılıyor. Peki Amerikan özel kuvvetleri ne yapıyor dersiniz? İmran Zakhaev yerine oğlunu kaçırıyor. Lan oğlum adamı kaçırsanıza, neden oğlunu kaçırıyorsunuz? Zakhaev'in oğlu da şerefli bir Rus milliyetçisi çıkıp size bir koz olacağıma intihar ederim deyince tüm operasyon boşa gidiyor. Ve Zakhaev olayı öğrenince delilenip Amerika'ya nükleer füze yolluyor. Son anda Price ve ekibi füzeleri havada imha etmeyi başarıyor. Amerika bala göte nükleer kıyametten kurtuluyor. İmran Zakhaev öyle ya da böyle öldürülse de neticede bu bir devrimdir ve aşırı milliyetçiler Rusya'da yönetimi ele geçirirler ve Makarov adında yeni bir lider yükselir. Yani ilk oyunda yapılan tüm hamleler başarısız olmuş ve Rus devrimi tamamlanmıştır. Özetle Amerika küresel çapta kötü yönetimden dolayı güç kaybediyor. Ekonomisi kötüye gidiyor ve merkezi hükümet başarısızlıklardan dolayı gitgide meşruluğunu yitiriyordu. İşte Amerika'nın içine düştüğü gaflet ve delaletin farkında olan, yaşanan can kayıplarını umursayan, gerçek Amerikan milliyetçisi, iş bitirici Teksaslı Konfederasyon yanlısı, bıyığına kurban olduğum General Shepherd dayımız bu noktada öne çıktı. Shepherd'ı Orta Doğu'da yitirdiği 50 bin adamına karşılık politikacıların hiçbir şey yapmaması uyandırdı. Ardından tüm anlattıklarımdan yola çıkarak Amerika'nın çöküşünü öngördü ve demokrasiyle başa gelen yozlaşmış sivil politikacıları saf dışı bırakmak istedi. İpleri kendi eline almaya karar verdi çünkü Amerika böyle giderse Rusya ile savaşa girmese bile içeriden çökecekti. Yani barış Amerika'nın çökmesine engel değildi. Tam aksine bu noktadan sonra artık savaş Amerika'yı tekrar birleştirebilir ve ülkenin kanını emen çıkar gruplarını tamamen temizleyebilirdi. İlk önce Task Force'u kurarak hükümete istediğini verdi. Fakat Task Force sadece bir paravandı. Eylemlerinin sonrasında parmakla gösterilecek, önce övgüler yağdırılacak, ardından suçun üstüne atılacağı 5 tane şovmendi. Fakat hesap etmediği şey Kaptan Price denilen komünist Çin ajanı orospu evladıydı. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Videoyu sonuna kadar izleyin, anlayacaksınız. Shepherd esas mevzuyu geniş çaplı bir ordu olan Shadow Company ile halledecekti. Shadow Company zamanla Shepherd'ın kişisel ordusuna dönüşecekti. Shepherd'ın bir vatansever olarak Amerika'yı kurtarma planı ise şuydu. Zakhaev artık ölmüştü. Onun yerine yükselen, Rusya'da gölge lider konumunda olan ve devrimcilerin silahlı kolunun yöneticisi Makarov'u çeşitli istihbarat bilgileri ve dolaylı yoldan önünü açtığı silah anlaşmaları ile belli miktarda güçlendirecek, Task Force'u kullanarak onu kışkırtacak ve en nihayetinde bir Amerikan-Rus savaşı çıkaracaktı. Ki aslında Makarov'un yükselişinde de Shepherd'ın parmağı vardı. Çünkü Makarov fırsatçıydı.
Makarov oportunistti ve Zakhaev'e göre Makarov'un kişisel hırsları ağır basmaktaydı. Shepherd için Makarov mutlak düşman yaratmak için en uygun karakterdi. Makarov gerekli bir kötüydü çünkü Shepherd Amerikan toplumunun birleşmek ve beceriksiz parazit kadrolardan kurtulması için ortak bir korkuya ihtiyaç duyduğunu düşünüyordu. Ve bu korku için saldırganın Amerika değil, karşı taraf olması gerekiyordu. Nitekim planlarının çoğunda da başarılı oldu. Önce dönek Rus ajanı olan Yuri'yi Makarov'un yanına gönderdi. Makarov'un radikal havaalanı eylemi için silah kaçakçılarını kullanarak Makarov'a Amerikan ve NATO silahları temin etti. Yanına yerleştirdiği CIA ajanı Yuri'yi de olaydan önce ifşa etti. Bu sayede Makarov'un radikal eylemi Rusya'yı kışkırtacak, suç Amerika'nın üstüne atılacak, Rusya Amerika'ya savaş ilan edecekti. Beklediği gibi de oldu. Ruslar Amerika'ya ansızın geniş çaplı bir saldırı başlatıp doğu yakasını işgal etmeye başladılar. Gereken korku oluşmuştu. Çaresiz kalan Amerikan hükümeti Shepherd'ı olağanüstü yetkilerle donattı ve savunmanın başına geçirdi. Shepherd ise Amerikan ordusunu kullanarak Rusları darmadağın edebilirdi. Fakat oyalamayı tercih etti çünkü korkunun daha da büyümesi gerekiyordu. Tabi savaş sürecinde boş durmayan Shepherd bir yandan Makarov'u yabancı topraklarda yakalama görevini Task Force'a verdi ve geçmişi üst üste başarısızlıklarla dolu olan Kaptan Price'ı bu takımın başına geçirdi. Amaç basitti. Task Force Makarov'u kovalamış gibi yaparken aslında paravan olacak. Shepherd ise Shadow Company ile yavaş yavaş Amerikan karşıtı ne kadar grup örgüt varsa hem Avrupa'da hem de Asya'da darmadağın edecekti. Bunu yaparken de savaşın korkusuyla Amerikan halkını amaçları doğrultusunda birleştirecek, kimseye hesap vermeyecek ve hükümeti felç edecekti. Nitekim Shepherd'ın Shadow Company'si Task Force daha Rio'da Alejandro Rojas'ı kovalarken Orta Doğu'yu halletmeye başlamıştı bile. Oradan Afganistan'a sıçrayan Shadow Company yavaş yavaş Makarov'un merkez üssü olan Rusya'nın içlerine doğru yaklaşıyordu. Fakat Captain Price Task Force'un başına geçtikten sonra yine rahat durmadı ve savaşı durdurmak için Shepherd'ın emirlerine karşı gelerek bir Rus denizaltısını ele geçirip Washington'ın üstüne nükleer füze yolladı. Füzeyi atmosferde patlatan Price, EMP etkisi oluşturarak Washington'da elektronik ne varsa yok etti. Price'e göre böylelikle savaş durmuştu ki gerçekten de savaş bir süreliğine durdu. Fakat aslında bu hamlesiyle Washington'daki tüm Amerikan savunmasını felç etmiş ve tıpkı Matrix filminde olduğu gibi başkenti Ruslara altın tepside sunmuştu. Çünkü Rusların destek kuvvetleri yoldaydı. Price yüzünden işlerin iyice boka saracağını ve kontrolden çıkacağını anlayan Shepherd, Task Force ekibini ikiye bölüp yanlış istihbarat vererek Roach ve Ghost'u Gürcistan'a, Price ve Soap'u Afganistan'a yolladı. Roach ve Ghost Gürcistan'daki eve ulaşıp Shepherd ve Makarov ilişkisine dair tüm belgelerle dolu bir diski evden aldı. Shepherd onları operasyon sonrası karşılayıp öldürdü. Evet, Ghost ve Roach'un ölüm sahnesi çok can yakıcıdır. Fakat tüm bir ülkenin çıkarı için iki askerin hayatını feda etmek bence oldukça normaldir ki zaten Captain Price Washington'a nükleer atıp tüm Amerikan savunmasını yok ederek aslında tüm Task Force'a vatan hainliği yaptırmıştır. Lan kendi ülkenin başkentine nükleer atıyorsun. Çüş a**ına koyayım. Yani hiç kimse bunu sorgulamamış abi YouTube'da. Bana bir tuhaf geldi. Neyse. Yani evet arkadaşlar, kusura bakmayın ama Shepherd'ın yerinde olsam ben de bu ikilinin kafasına sıkardım. Öte yandan Soap ve Price tuzaktan kurtuldu. Kendilerini Shadow Company ve Rus ordusu arasındaki bir çatışmanın ortasında buldu. İsteseler bölgeyi terk edip kayıplara karışabilecekken Shadow Company ve Rus birliklerini öldüre öldüre kendilerine bir yol açıp Shepherd'ı aramaya başladılar. Bu esnada Makarov Price'a ulaştı ve Shepherd'ın Afganistan'daki üssünün bilgisini ikiliye verdi. Price ve Soap cephe hattının arkasına sızıp generale saldırdı. Özetle burada durum şu: iki Amerikan özel kuvvet askeri Afganistan'da Amerikan kuvvetleri ile Rus kuvvetlerinin savaşının ortasında geri hatta sızıp Rus lider Makarov'dan bilgi alıp Amerikan generalini öldürmeye çalışıyor. Afganistan'daki merkez Amerikan üssünü yok ediyor. Ardından Shepherd'ı, yani Amerikan generalini zor da olsa öldürüyor ve Amerikalıların Afganistan'da Makarov'a yenilmesine sebep oluyor. Şimdi burada hain Shepherd mi yoksa Captain Price ve Soap? İki arkadaşının intikamını alacağım diye kendi ülkenin Afganistan cephesini çökertiyorsun. Karar sizin. Nitekim Shepherd'ın ölümünden sonra iplerinden kurtulan Makarov iyice manyaklaşır. Canavar serbest kalır. Savaş kontrolden çıkar. Amerikalılar Rus filosuna ne kadar ağır zayiat verdirse de barış görüşmelerini Makarov Rus başkanlık uçağını düşürüp başkanı kaçırıp ailesini rehin alarak engeller. Shepherd'ın yokluğunda gölgelerden çıkan Makarov artık tüm Rusya'yı ele geçirmiştir. Savaş Hindistan'a, Afrika'ya, oradan da Avrupa'ya sıçrar. Price denilen komünist gerizekalı, Makarov'un Avrupa'ya yapacağı kimyasal saldırılar için gereken silah sevkiyatını engelleyemez veya bilerek engellemez. Ardından Makarov tüm Avrupa'yı eş zamanlı olarak zehirli gaza boğar ve muazzam sivil kayıplar yaşanır. Hemen akabinde Rus ordusu Avrupa üzerine de ilerlemeye başlar. Almanya ve Fransa düşer. Tüm Orta Avrupa Rusya'nın eline geçer. Avrupa'yı savaşa ikna etmek için Berlin'de olan Amerikan Başkan Yardımcısı Ruslara esir düşer. Her ne kadar Prag'daki görevi sonrası Price ve ekibi Rus başkanının yerini öğrenip başkan ve kızını kurtarıp savaşı sona erdirse de artık tüm Amerika ve Avrupa harabeye dönmüştür. Amerika'nın ne Orta Doğu'da, ne Afrika'da, ne Avrupa'da, ne de Asya Pasifik'te çıkarlarını koruyacak gücü kalmamış, Rusya da aynı şekilde zarar gördüğü için resmen tüm dünya Komünist Çin'e altın tepside sunulmuştur. Makarov yakalanıp öldürülse de Price'ın dangalaklığı yüzünden ABD Güney Amerika ülkesinden hallice saçma sapan bir ülkeye dönmüştür ki tüm ekonomik ve askeri gücünü kaybeden Amerika'nın eyaletler arasında bölünmesi de oldukça yakındır. Fakat Shepherd hayatta olsaydı Rusya'yı Amerikan topraklarında oyalarken Shadow Company'si ile hem Orta Doğu'yu komple ele geçirecek, hem Makarov'u halledip Avrupa'yı terör saldırılarından kurtaracak, hem de Amerika'yı eskisinden çok daha güçlü bir konuma ulaştırıp çökmekte olan bir ülkeyi krizden daha da güçlü çıkaracaktı. İşte tüm bunlar yüzünden General Shepherd sonuna kadar haklıdır. Captain Price ise aslında Çinlilere çalışan komünist bir orospu evladıdır. Çünkü eylemleri sonucunda Rusya, Avrupa ve ABD harabeye dönüp içe doğru çökerken bu işten sadece Çin zararsız çıkmış ve dünyayı avcunun içine almıştır. Buradan Texas'ın bozkırlarından çıkıp gelen General Shepherd dayımızı rahmetle anıyorum ve orospu evladı komünist Çin ajanı Captain Price'a türlü beddualar etmek istiyorum. Evet, bir Neden Haklı videosunun daha sonuna geldik. Videoya like atarsanız sevinirim. Daha fazla video için beni takip edin. Hoşça kalın.